Herkese merhaba, Kaptanın Analiz Defteri isimli YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Beni Twitter adresimden takip edebilir, varsa sorularınız yöneltebilirsiniz. İlk önce S P K'nın yayınlamamızı istediği yasal uyarı ile başlayalım. Burada yapacağım analizler kesinlikle al, sat, tut ve yatırım tavsiyesi değildir. Bu video eğitim amaçlı olarak hazırlanmıştır.
Bugün sizlerle Sasa Polyester Sasa hissesinin temel ve teknik analizini yapacağız. Hissenin destek ve direnç noktalarını belirleyeceğiz. Sasa hissesi tekstil kimyasalları sektöründe işlem görmektedir. Halka açıklık oranına baktığımızda yüzde on sekizdir. Bunun da düşük bir halka açıklık oranı olduğunu söyleyebilirim. Şirketin piyasa değerleri kısmına geldiğimizde ise şirketin piyasa değeri otuz yedi milyar dört yüz otuz milyon T L iken defter değeri iki milyar dokuz yüz doksan altı milyon T L'dir. Bu iki değerin birbirine bölünmesiyle birlikte de piyasa değeri bölü defter değeri oranı olan on iki nokta kırk dokuz bulunmaktadır. Şirketin ortalama işlem hacmine baktığımızda ise üç yüz altmış iki milyon olarak gerçekleşmektedir. Bu da hissedarlar tarafından yaklaşık günlük on bir milyon lot alış satış işlemi gerçekleştirilmektedir. Şirketin fiyat kazanç oranına baktığımızda yüz altı nokta otuz sekiz oldukça yüksek bir fiyat kazanç oranı olduğunu söyleyebilirim. Firma değeri bölü FAVÖK değerine baktığımızda ise otuz nokta otuz üç, bunun da çok yüksek bir oran olduğunu söyleyebilirim. Şirketin fiyat özetine baktığımızda son gün otuz üç lira kırk iki kuruştan işleme kapanmış. Hisse bir yıllık bantta yedi lira kırk kuruş ile kırk lira yirmi sekiz kuruş arasında fiyatlamış. Hissenin fiyat performansına baktığımızda ise son bir yılda yüzde üç yüz kırk iki nokta elli altı gibi bir kazancı söz konusu. Son bir ayda ise yüzde altı nokta altmış gibi bir kaybı var. Son haftada ise yüzde dört nokta doksan altı yükselmiş ve günü otuz üç lira kırk iki kuruştan kapatmış. Şimdi biraz da şirketin bilançosundan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi yılının dördüncü çeyreği ve iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinin karşılaştırmasını yapacağım. iki bin yirminin dördüncü çeyreğinde öz kaynakları iki milyar sekiz yüz seksen altı milyon iken iki bin yirmi birin birinci çeyreğinde iki milyar dokuz yüz doksan altı milyona yükselmiş, yani yaklaşık yüz on milyonluk bir öz kaynak artışı olmuş. Şirketin net karlarına baktığımızda ise bir önceki çeyrekte yıllık bantta üç yüz on iki milyon T L iken bu çeyrekte üç yüz elli bir milyon T L olarak gerçekleşmiş. Yani net karında da yaklaşık bir otuz dokuz milyonluk artış olduğunu söyleyebilirim. Şirketin net borcu kolonuna baktığımızda ise yaklaşık iki yüz milyon T L'lik bir net borcunda da artış olduğunu görmekteyiz. SASA hissesinin temel analizi olarak söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bir de teknik analizine bakalım. İlk önce şirketin fiyatlamasından bahsetmek istiyorum. Pandemiden önce şirket yedi buçuk lira civarındaymış. Buradan bir düşüşle üç lira altmış kuruşa kadar düşmüş. Tekrar buradan bir tepki vererek yedi liraya kadar gelmiş. Bir süre sonra yataya bağladıktan sonra inişli çıkışlı bir grafik seyretmiş ve Aralık ayının başına kadar on üç liraya kadar yükselmiş. Buradan sonra sert bir yükseliş yaparak en yüksek değeri olan kırk lira yirmi sekiz kuruşa kadar yükselmiş. Hızlı yükselen hisseler hızlı düşer. Burada da gerçekleşmiş ve hisse yirmi beş liraya kadar düşmüş. Buradan tekrar tepki almış, yükselmiş, tekrar düşmüş derken uzunca bir süredir de şu üçlü kanalda hisse hareket etmektedir. Şimdi de hissenin destek ve direnç noktalarını belirleyelim. Şu aşağıdan gelen bir yükseliş kanalımız var. Bir de onun üzerinde şuradaki kırılım gerçekleştikten sonra şu yükseliş kanalını çizdim. İlk şu aşağıdaki yükseliş kanalını kesiştirdiğimizde alttaki ilk destek noktası yirmi sekiz lira on altı kuruş. Hisse bunun üzerinde kaldığı sürece şimdilik bir sıkıntı olmadığını söyleyebilirim. Kırılım gerçekleştikten sonraki şu çizmiş olduğum kanalın destek noktası ise otuz bir lira on kuruştan geçmektedir. Şu yukarıdaki tepe noktalarının birleştirmesiyle oluşturduğum, e, ilk direnç noktamız ise otuz altı lira seksen dört kuruş. Eğer burayı kırar ise bir üstteki direnç noktamız ise kırk lira yirmi sekiz kuruş ve yeni rekorlar gelebilir. Şimdi hisseye bir de Bollinger Bandı indikatörü olarak bakalım. Bollinger üst bandı şurada da gördüğünüz gibi otuz altı liradan geçmektedir. Bollinger alt bandı ise otuz bir lira yirmi dört kuruş. Bollinger orta bandı ise otuz üç lira altmış iki kuruşta. Şu anda hisse değeriyle Bollinger orta bandının azıcık yukarısında fiyatlamaktadır. Hissenin günlük ortalamalarına baktığımızda ise şu kırmızı renkle çizilmiş yirmi günlük ortalaması otuz üç lira elli dört kuruş iken elli günlük ortalaması ise otuz iki lira yetmiş dokuz kuruştan geçmekte. yüz günlük ortalaması yirmi dokuz kırk üç, iki yüz günlük ortalaması da yirmi üç altmış altı. Yani şu anda hissenin değeri bütün ortalamaların üzerinde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi hissenin bir de R S I indikatörüne bakalım. R S I indikatörü normal bantta seyretmekte ve şu anda hissenin R S I indikatörünün yönünün yukarıya doğru döndüğünü söyleyebilirim. M A C D'sine baktığımızda ise M A C D için bizim için önemli olan mavinin turuncuyu kesmesi ve hissenin şu sıfır noktası dediğimiz nötr noktanın üzerinde, yani alış bölgesinde fiyatlaması hissenin yükseleceği anlamına gelmektedir. O yüzden şu anda da M A C D'si al bölgesine geçmek üzere ve mavi turuncuyu kesmiş durumda. Benim bu hisseden beklentimi soracak olur iseniz hissenin şuradaki indikatörlerini ve işlem hacmini incelediğimde hisse hafif yükselişle şu üst direnç noktasına kadar yükselebilir. Oradan tekrar bir düşüşle ya şu alt destek noktasından veya onun altındaki şu yükseliş kanalının destek noktasından tepki vererek şuradan ve şuradan gelen bir simetrik üçgen formasyonunun oluşmasını beklemekteyim. Gitgide de üçgen daralmakta ve bir kırılım zamanı yaklaşmaktadır ve hisse burada bir kırılım yapar ise yönünü belirlemiş olacak. Yani Ağustos ayına kadar şu aralıkta fiyatlamasını beklemekteyim. SASA hissesinin teknik analizi olarak söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bir de hissenin yirmi Mayıs dört Haziran tarihleri arasındaki aracı kurum dağılımına bakalım. İlk beş aracı kurum beş milyon üç yüz yirmi yedi bin yüz kırk lot satmış. Buna karşılık ilk beş satıcı ise altı milyon dokuz yüz otuz dokuz bin altı yüz otuz dokuz lot satış işlemi gerçekleştirmiş. Satış ve alış maliyetlerinin birbirine yakın olduğunu söyleyebilirim. Hisseden şu iki değer farkı, yani yaklaşık bir nokta altı milyon lotluk para çıkışı olduğunu söyleyebilirim. Alan aracı kurumlar Yatırım Finansman, Global, Garanti, Tacirler ve Yapı Kredi. Satan aracı kurumlar ise Bank of America, Citi, H S B C, Gedik ve A bir Capital. Bu satan aracı kurum değerlendirmesi yaptığımda ise genellikle yabancının bu hisseden çıktığını söyleyebilirim. SASA hissesi temel ve teknik analiz olarak güzel bir hisse, geleceği olan bir hisse. Bundan beş yıl önce bir liralardaydı. Şu anda otuz iki otuz üç lira civarında, yani yaklaşık beş altı yılda otuz kat değerlenmiş bir şirket. Gerçekten güzel, doğru işler yapıyorlar. Patron sürekli şirketine sahip çıkıyor ve bunu kaplarla da dile getiriyor. Bu yüzden Türkiye'deki nadir güzel patronlardan bir tanesi. SASA hissesi için söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyor, bol kazançlar diliyorum.